45. Kudretli Lord'un gerçek yüzü. Büyük Patron Alevli Güneş Lord'u. Ne de olsa aynı gök mavisi gezegenindeniz. Beni bırakabilir misiniz? Hayatımın geri kalanında gelip seni kışkırtmayacağıma söz veriyorum. Yüce Tanrı Zeng Huaiba bu aşağılanmaya katlandı ve şöyle dedi. Bizim topraklarımız Alevli Güneş Çölü'ndedir. Böyle gelişmeye devam edersek er ya da geç çarpışacağız. O zaman bir savaş olacak. Seni nasıl bırakabilirim? Zhou Zhou sakin bir şekilde konuştu. Topraklarımı, Lord statümü bırakıp senin tebaana olabilirim. Bu uygun mu? Zeng Huaiba, Zhou Zhou'nun sözlerini duyunca hemen paniğe kapıldı ve aceleyle konuştu. Zhou Zhou ona derin derin baktı. Herkes benim topraklarıma giremez. İstersen benim topraklarıma katılabilirsin ama senin topraklarıma katılıp katılamayacağına karar vermeden önce tabiatının iyi mi kötü mü olduğunu görmem gerek. Bu nasıl olacak? Bizi kendi bölgenize götürün. Bölgenizdeki insanları çağırın ve onlara bölgenizde nasıl performans gösterdiğinizi sorayım. Eğer beni memnun edersen, seni kendi topraklarıma katabilirim ve benim tarafımdan korunabilirsin. Performansınız ortalama, hatta zayıfsa. O zaman kendi başınasın. Sakin bir şekilde söyledi. Onun topraklarında kötü tohumlara ihtiyaç yoktu. Zhou Zhou, eğer karşı taraf gerçekten iyi bir insansa, onu serbest bırakmaktan çekinmiyordu. Ayrıca bir lordun nasıl bir maceracıya dönüştüğünü de görmek istiyordu. Bu. Zeng Huaiba'nın gözlerinde panik belirdi ama dişlerini sıktı ve sonunda başını salladı. Yarım saat sonra. Dünya şehri. Zhou Zhou, Acemi Efendi'nin koruyucu bariyerindeki birkaç sıradan binaya baktı ve Zeng Huaiba'dan yardım çağırmasını istedi. Zeng Huaiba hemen kendi bölgesine geri koşmak istiyordu. Ancak içgüdüsü ona eğer koşmaya cesaret ederse koşabileceğinden daha hızlı öleceğini söylüyordu. Acemi Efendi'nin koruyucu bariyerinin ancak 40-50 metre dışında durup tüm tebaasına dışarı çıkmaları için bağırabiliyordu. Bir an sonra 18 sivil dünya şehrinden dışarı çıktı ve mekanik binicideki insanlara ve önlerindeki kudretli lorda korkuyla baktılar. Zayıf ve güçsüzdüler, yüzleri solgundu, dudakları titriyordu. Yetersiz beslenmiş görünüyorlardı. Alevli Güneş şehrimin tebaası olmak isteyen lordunuzu yakaladım. Ama herkes benim tebaam olamaz. Şimdi söyle bana, senin lordun genellikle ne yapar? Ne iyi işler yaptı? Ne kötü işler işledi? Bunlar onun benim tebaam mı yoksa esirim mi olacağını belirleyecek.
Yalan söyleme. Doğruyu söyleyip söylemediğinden emin olmanın bir yolunu biliyorum. Yalan söylemeye cesaret edersen, bil ki sana merhamet göstermem. Zhou Zhou bu sivillere sert sert bakıyordu. Ama gözlerindeki sertlik, 6-7 yaşlarındaki ürkek bir kız çocuğuna baktığında biraz azaldı. Evet, ona bundan bahset, sana genelde nasıl davrandığımı anlat. Genellikle sana karşı çok iyiyim, değil mi? Kudretli Lord 18 sivile baktı ve gülümsedi. Sonlara doğru gözlerinde aniden vahşi bir parıltı belirdi ama bir anda kayboldu. Ancak bu sahneyi gören 18 sivil yine de hafifçe titredi. Efendim, Lordumuz bize karşı her zaman çok iyidir. Orta yaşlı bir adam ayağa kalktı ve dalkavuk bir tavırla şöyle dedi. Efendim, Lordumuz hiçbir kötülük yapmadı. O bizim tarafımızdan çok sevilir. Bir kadın da ayağa kalktı. Efendim, lütfen Lordumuz sizin tebaanız olsun. Doğru efendim. O zaman. Ondan fazla denek ayağa kalkıp konuştu. Zeng Huaiba bunu görünce rahat bir nefes aldı. Arkasındaki Zhou Zhou, bu insanlara sakin bir şekilde baktı. Sonra, aniden köşede yaşlı bir adam fark etti. Torununu sımsıkı kucakladı ve bu manzaraya acı bir ifadeyle baktı. Torunu da bu manzaraya şaşkınlıkla bakıyordu. Yaşlı adam. Gel de bana anlat. Zhou Zhou aniden yaşlı adama şöyle dedi. Yaşlı adam şaşkına dönmüştü. Sonra titredi ve dışarı çıktı. Kudretli Lord'a bakmadan önce herkese baktı. Lordumuz çok iyidir. Yaşlı adam başını eğdi. Hangi açıdan iyi? Zhou Zhou sordu. Yaşlı adam ağzını açtı, bir an şaşkın kaldı. O kötü bir adam. O çok büyük ve kötü bir adam. Şu anda. Yaşlı adamın yanındaki torunu, birdenbire kızarmış gözlerle kudretli Lord'a işaret ederek bağırdı. Ablamı benden aldı. Ve bir daha asla geri dönmedi. Aynı şey iki kıza daha oldu. Hepsi bu kötü adam ve birkaç asker tarafından götürüldü. Ve sonra bir daha asla geri dönmediler. Dedem onların asla geri dönmeyeceklerini söyledi. Çocuk kızarmış gözlerle bağırdı. Çocuk duyarsız. Saçma sapan şeyler söylüyor. Büyük patron Alevli Güneş, onun saçmalıklarına kulak asma. Zeng Huaiba solgun bir yüzle açıkladı. Torunun yanındaki yaşlı adam birden yere diz çöküp zayıf bir sesle ağlamaya başladı.
Diğer denekler ona karmaşık ifadelerle bakıyorlardı. Saçma sapan şeyler mi söylüyorsun? O zaman kontrol edeyim. Zhou Zhou ona soğuk bir şekilde baktı. Gözleri birdenbire parladı. Zihinsel manipülasyon. Bir sonraki saniye. Kudretli Lord şaşkınlık içinde yere çakılı kaldı. Sana sorayım. Çocuğun söyledikleri doğru mu? Üç kız şimdi nasıl? Zhou Zhou soğuk bir şekilde sordu. Söylediği şey doğru. Biz o üç kızı çoktan öldürdük. Zheng Huaiba şaşkınlıkla söyledi. Bununla birlikte, Zhou Zhou'nun arkasına yığılmış 7 askerin yüzleri birdenbire soldu. Seni öldüreceğim. Yaşlı adam çılgınca Zheng Huaiba'ya doğru koştu ve ona yumruk ve tekme attı. Zhou Zhou, gücü tükendiğinde onu çekip uzaklaştıracak birini buldu. Sonra bu kötü işleri seninle birlikte kim yaptı, diye sordu. Zheng Huaiba elini kaldırdı ve Zhou Zhou'nun arkasındaki 7 askere işaret etti. 7 asker bunu görünce hemen yüzleri solgun bir şekilde diz çöktüler. Efendim, lütfen canımızı bağışla. Ölene kadar size hizmet etmeye razıyız. Lordum. Beni öldürmeyin. Lorduma sis canavarlarını öldürmesinde yardım edebilirim. Çok değerliyim. Yedisi birden diz çöküp merhamet dilediler. Bu piçler. Onları öldürün. Zhou Zhou soğuk bir şekilde sordu. Evet. Konuşmasını bitirir bitirmez. 7 kılıç kalkanı askeri kılıçlarını kaldırıp aşağı doğru savurdular ve bu 7 kişiyi başsız cesetlere dönüştürdüler. Bu sırada Zheng Huaiba zihinsel manipülasyondan kurtulmuş ve uyanmıştı. Bunu görünce paniğe kapıldı. Beni öldüremezsin. Ben bir gök mavisi gezegen lorduyum ve senin vatandaşın. Eğer beni yüksek kıta yerlileri için öldürürsen, dünya kanalındaki lordların omurganı dürteceğinden korkmuyor musun? Sen layık mısın? Zhou Zhou ona soğuk bir şekilde baktı. Zheng Huaiba, durumun kötüye gittiğini görünce hemen arkasını dönüp Acemi Efendi'nin koruyucu bariyerine doğru koştu. Gözlerindeki umut ışığı, Acemi koruyucu bariyerine yaklaştıkça daha da parlaklaşıyordu. Bir anda, Zheng Huaiba aniden olduğu yerde dondu. Sonra başını eğdi ve göğsünü delmiş olan ok ucuna inanamayarak baktı. Özellikle okun üzerindeki siyah zehir parıltısı dikkat çekiciydi. Zheng Huaiba güçsüz bir şekilde yere düştü. Onun çok gerisinde değil. Zhou Zhou, zehirli kara akrep arbaletini sakin bir şekilde kaldırdı. Gök mavisi gezegeninin insan ırkını öldürdünüz kudretli lord.
Terfi enerjisi 2. Ganimetler yoğunlaştı. Dünya şehri sahipsiz kaldı. Acemi Lord'un koruyucu bariyeri ortadan kalktı. Bu bölgeyi yağmalayabilir veya işgal edebilirsiniz. Aynı zamanda, Dünya kanalında bu konuyu takip eden lordlar, bir anda Kudretli Lord isminin arkadaş listelerinde kaybolduğunu fark ettiler. Bunu fark eden Dünya kanalındaki lordlar hemen ayağa kalktı. 46. 4. Lord Yeteneği. Dünya şehri. Çevredeki atmosfer sakinleşmiş gibiydi. Dünya şehrinin bu tebaası, efendilerinin onların önünde bu kadar kolay öleceğini beklemiyor gibiydi. Hemen çok sevindiler. Kötü çöplerden kurtulmak ne güzel. Bu kabus nihayet sona erdi. Nihayet gelecekte onun zorbalıklarına katlanmak zorunda kalmayacağım. Harika. Dünya şehrinden birkaç kişi Zeng Huaiba'nın cesedine memnuniyetle baktı. Ancak dünya şehrinin tebaasından Zhou Zhou'ya tedirginlikle bakanlar da vardı. Bunlar Zeng Huaiba için iyi şeyler söyleyen insanlardı. Zeng Huaiba öldüğüne göre, bu vahşi lordun dönüp kendileriyle hesaplaşacağından korkuyorlardı. Sonra Zhou Zhou'nun kendilerine baktığını gördüler. Geçmişi geçmişte bırakalım. Alevli Güneş şehrine katılın ve benim deneyim olun. Geçmişi geçmişte bırakabilirim. Sakin bir şekilde söyledi. Bu insanların muhtemelen zorbalığa ve baskıya maruz kaldıklarını anlamıştı. Bu yüzden de bu acımasız sözleri söylemişlerdi. Hepsi zavallı insanlardı. Zhou Zhou doğal olarak onları cezalandırmayacaktı. Alevli Güneş şehrine katılmaya ve sizin en sadık tebaanız olmaya hazırız. Diz çöküp korkuyla konuştular. Yaşlı adam torununu da dizlerinin üzerine çekti. Zhou Zhou'nun önünde bir yazı belirdi. 18 mülteci sizin topraklarınıza katılmayı ve sizin tebaanız olmayı talep ediyor. Kabul ediyor musunuz? Zhou Zhou kabul ettikten sonra, kişisel bilgilerini kontrol etmeden önce ayağa kalkmalarına izin verdi. 18 kişiden 12'si sıradan vatandaştı. Geriye kalan 6 kişi arasında bir siyah demir kademe temel seviye doktor, 3 siyah demir kademe temel seviye demirci, bir siyah demir kademe orta seviye aşçı ve bir siyah demir kademe ileri seviye mimar vardı. Zhou Zhou bunları okuduktan sonra çok memnun kaldı. Hepsi de topraklarının ihtiyacı olan yeteneklerdi. Artık emrindeki tebaası arttıkça yaşam tarzı profesyonellerine olan ihtiyacı da artıyordu.
Bu altı yaşam tarzı uzmanı onun acil ihtiyaçlarına biraz olsun çözüm getirebilir. Çok fazla insan olmasa da. Ama hiç yoktan iyiydi. Ve başka bir şeyin farkına vardı. Yani bu insanlar ona karşı özellikle sadıklardı. Çoğunun puanı 70'in üstündeydi. Özellikle yaşlı adam ve çocuk. Ona olan sadakatleri 95 puan ve 98 puandı. Zhou Zhou onların sadakatinin neden bu kadar yüksek olduğunu az çok anlamıştı. Bu nedenle fazla bir şey söylemedi. Daha sonra kudretli lordun cesedinin üzerine bir damla altın ceset suyu damlattı ve Bai'yi ve diğerlerinden onu daha sonra bölgeye geri getirmelerini istedi. Hala kayıt yapıyordu, bu nedenle şimdilik kudretli lordun bedeninden ganimeti çıkaramadı. Daha sonra Zhou Zhou herkesi dünya şehrine götürdü. Bai ve diğerleri, bu tebaanın önderlik ettiği dünya şehrinin kaynak depolama noktasını hızla buldular. Toplam 500 adet odun, 400 adet taş, 200 adet metal ve 350 adet ince kum elde edildi. Ayrıca 22 adet siyah demir kademeli sis çekirdeği vardı. Ayrıca 20'den fazla siyah demir kademe temel seviye kara kuyruklu sis akrebi eti de vardı. Yağmalanan mallar acınacak derecede azdı. Bu, Kızıl Lord'un topraklarında elde ettiği kazanımlardan çok daha düşüktü. Zhou Zhou bunu bekliyordu. 5 gün boyunca varlığını sürdüren bir insan Lord'un toprakları, bilinmeyen bir süre boyunca varlığını sürdüren Kızıl Lord'la nasıl karşılaştırılabilirdi ki? Efendim. Az önce ölen kişinin harem olarak bir mesken yaptırdığını biliyorum. İşkenceyle öldürdükleri 3 kız. İçeride olmalı. Perişan görünüşlü genç bir adam yanına geldi ve saygılı bir şekilde şöyle dedi. Zhou Zhou bir baktı. Burada tek siyah demir kademe ileri seviye mimarının kendisi olduğunu fark etti. Karşı taraf Zhou Zhou'nun gözlerindeki anlamı anlamış olacak ki, hemen korkuyla yere diz çöktü. Lordum, lütfen beni bağışlayın. Ben konutları yapan mimarım ama bunu bu şekilde kullanacaklarını gerçekten bilmiyordum. Bunu böyle kullanacaklarını bilseydim, ölsem bile ona bunu yapmazdım. Zhou Zhou başını iki yana salladı. Sana söylemiştim. Geçmiş geçmişte kaldı. Ve diğer konular seni kötü bir şeyle suçlamadı. Eminim onlar için inşa etmek zorundaydın çünkü başka seçeneğin yoktu. Efendim bilgedir. Siyah demir kademe ileri seviye mimarı bir anlığına şaşkına döndükten sonra, o kadar etkilendi ki ağlamaya başladı.
Zhou Zhou konuşamadı. Sonra, onu sözde harem getirmesini istedi. Zhou Zhou, oraya vardığında bu yerin aslında kilitli olduğunu fark etti. Neyse ki, konu bir anahtara sahipti. Kapıyı açtıktan sonra, çürüyen cesetlerin kokusu Zhou Zhou'nun yüzüne saldırdı, neredeyse onu boğacaktı. Cesetlerin kokusunu bastırıp içeriye baktı. Sonunda kurtçuklarla dolu üç kadının cesedini gördü. Bu trajik sahne Zhou Zhou'yu orada şok etti. Bir süre sonra kendine geldi. Bai Yi'yi gelip üç cesedi temizleyip düzgün bir şekilde gömmesi için birini ayarlamaya ikna etti. Cenaze töreninden sonra dedesine ve torununa anlatırdı. Bai Yi emri alıp gitti. Bundan sonra, Zhou Zhou 5 kılıç kalkanı askerini Lord'un ahşap evine getirdi. Burayı dikkatlice aradıktan ve ganimet olmadığını keşfettikten sonra, bakışlarını siyah demir kademe orta seviye bölge jetonuna çevirdi. 5 kılıç kalkanı askerini bu bölge taş tabletine saldırmaya gönderdi. Bir an sonra, toprak tableti paramparça oldu. Karşısında siyah demir kademe orta seviye bölge jetonu belirdi. Zhou Zhou elini üzerine koydu. Bir metin bildirimi belirdi. Bölge jetonunu almak ister misiniz? Evet. Zhou Zhou dedi. Bir sonraki saniye. Siyah demir kademe ileri seviye bölge jetonu hemen eline geçti. Bu, üçüncü siyah demir kademe bölge jetonu. Geri döndüğümde bölgemi geliştirebilirim. Bölge jetonuna baktı ve gülümsedi. Zhou Zhou'nun belli belirsiz bir önsezisi vardı. Bölgesi muhtemelen siyah demir kademe ileri seviyeden yeşil bronza kademe temel seviyeye yükselecekti. Zhou Zhou, bu bölgeden alınacak başka ganimet olmadığını teyit ettikten sonra herkesi Alevli Güneş şehrine geri götürdü. Çok geçmeden yola çıktılar. Zhou Zhou, küçük çocuğun büyük babasının itirazını aldırmadan yanına doğru koştuğunu gördü. Zhou Zhou'ya baktı, gözleri benzeri görülmemiş bir ışıkla parlıyordu. Büyük birader, sen kahraman mısın? Büyük babam, kahramanların, insanların en çok tehlikede, en çok korktuğu ve yardıma ihtiyaç duyduğu zamanlarda onları kurtarmak için ayağa kalkan varlıklar olduğunu söylerdi. Büyük birader, sen bir kahraman olmalısın, değil mi? Beklentiyle sordu. Kız kardeşi kaybolduğundan beri. Dedesi ve kendisi karanlıkta yaşıyorlardı. Şu anda, onların kalplerinde. Büyükbabasını ve onu kurtaran yeni lord, büyükbabasının hikayelerindeki kahramandı.
Zhou Zhou başını salladı ve güldü. Değilim. Sana inanmıyorum. Çocuk başını iki yana salladı. Zhou Zhou, ben sadece geleceğini bana emanet eden insanları korumak ve yaşamak için çok çalışmak isteyen sıradan bir insanım, dedi. Çocuk gözlerini kırpıştırdı. Yarım saat sonra. Alevli Güneş Şehri. Zhou Zhou mutfaktan yemek hazırlanmasını ve yeni gelenlerin döndüklerinde karınlarını doyurmalarını istedi. Bu insanların uzun zamandır aç olduklarını anlayabiliyordu. Daha sonra Lord'un ahşap evine döndü ve ilk önce Zheng Huaiba'nın cesedinden ganimeti çıkardı. Yağmalananların pek bir değeri yoktu. En önemli 6 siyah demir kademe Lord yetenek kristal parçası hariç. Zhou Zhou, daha önce kara kuyruklu sis akrebi liderinden elde ettiği 6 yeni kara demir kademe Lord yetenek kristali parçasını ve 8 siyah demir kademe Lord yetenek kristali parçasını çıkardı. Hepsini bir araya koydu. Puslu siyah bir demir ışık belirdi. Aynı zamanda altın sözcüklerden oluşan bir satır da ortaya çıktı. 10 siyah demir kademe Lord yetenek kristali parçası keşfedildi. Bunları bir siyah demir kademe Lord yetenek kristaline dönüştürmek ister misin? Evet. Zhou Zhou beklentiyle doluydu. Bir sonraki saniye. Siyah bir ışık parladı. Karşısında başparmağı büyüklüğünde altıgen siyah bir demir kristal belirdi. Etrafı yıldızlardan oluşan bir halka gibi duran siyah demirden bir ışık kuşağıyla çevriliydi. Oldukça büyülü görünüyordu. Yanında kalan 4 siyah demir kademe Lord yetenek kristali parçası vardı. Zhou Zhou altıgen şeklindeki siyah demir kristali aldı. Bir metin bildirimi belirdi. Hazine adı, Lord Yetenek Kristali. Hazine sınıfı, siyah demir kademe. Hazine etkisi 1, bunu emdikten sonra, Lord rastgele bir siyah demir kademeli Lord yeteneği uyandıracak. Hazine etkisi 2, yetenek ilerlemesi, bu Lord'un yetenek kristali siyah demir kademesi derecesinde olduğundan, diğer Lord yeteneklerini ilerletemez. Hazine açıklaması, yüce iradeden yoğunlaştırılmış bir kanun hazinesi. Kullandıktan sonra rastgele bir siyah demir kademeli Lord yeteneği elde edeceksiniz. Bunu kullanmak ister misin? Evet. Zhou Zhou hemen konuştu. Bir sonraki saniye. Bu Lord yetenek kristali hemen sayısız siyah demir ışık noktalarına dönüştü ve hızla kaş arasına girdi. Bilinçaltında gözlerini kapattı. Bir an sonra. Zhou Zhou gözlerini açtı. Elinde bulunan siyah demir kademeli Lord yetenek kristali tamamen kaybolmuştu.
Zhou Zhou'nun yüzü aydınlandı. Çünkü olağanüstü bir yeteneği kavradığını belli belirsiz hissediyordu. Hemen Lord'un şahsi bilgilerini açtı. Lord yetenek köşesi daha önce tekrar güncellenmişti. Lord yeteneği, %100 düşme oranı, efsanevi seviye, cüce simya atölyesi, yeşil bronz seviye, canavar çiftliği, beyaz gümüş seviye, kaçmaya teşvik et, siyah demir seviye. Kaçmaya teşvik etmek mi? Zhou Zhou bu Lord yeteneğini inceledi.